Merhabalar. Bizi izleyen herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlerle üzerinde derinlemesine düşünmemiz gereken önemli bir konu hakkında konuşacağız. Anı yaşamak ve anda kalmak. Çoğumuz carpe diem yani anı yaşamak sözünü duymuşuzdur. Peki bu sözün altında yatan derin anlamı hiç düşündünüz mü? Anı yaşamak nedir? Gerçekten nasıl mümkün olabilir? Ve neden bu kadar önemlidir? Bu sorulan cevaplarını isterseniz birlikte keşfetmeye çalışalım. Hepimizin hayatında büyük küçük birçok istek, hayal ve beklenti var. Başarı, daha fazla kazanç elde etmek, sevdiklerimizle huzurlu bir yaşam sürmek istiyoruz. Ancak bu istekler için çabalarken çoğu zaman kaygılar, korkular ve endişelerle boğuşuyoruz. Hayatın içinde karşımıza çıkan zorluklar, başarısızlıklar, hatta kayıplar anı yaşamamıza engel olabiliyor. Psikolojik sorunlar, iş yaşamımızdaki başarısızlıklar ya da sevdiklerimizi kaybetmek gibi büyük olaylar bizi etkileyebilir. Bunlar doğal süreçler. Fakat hayatımızda nasıl bir yer kapladıklarını ve bizi nasıl yönettiklerini fark etmek, farkında olmak çok önemli. Çocukluk döneminde yaşadığımız tecrübeler de bizleri şekillendirir. Ailemizden aldığımız eğitim, sosyal ilişkilerimiz, okul yıllarında yaşadığımız deneyimler, çevremizde olan etkileşimler hepsi bir bütün halinde bilinçaltımıza işler ve farkında olmadan anı yaşama becerimizi etkiler. Belki de yaşadığımız travmalar, büyük acılar, suçluluk duyguları veya öfke geçmişe saplanmamıza neden olabilir. Sürekli olarak keşkelerle dolu bir düşünce dünyasında kaybolmak, bugünü yaşamaktan bizi alıkoyar. Keşke öyle olmasaydı, keşke öyle böyle yapmasaydım düşünceleri zihnimizi ele geçirir ve anı kaçırmamıza sebep olur. Ancak unutmayalım ki hayat geçmişte ya da gelecekte değil, tam olarak şu anda ve geleceğin kaygıları arasında sıkışıp kaldığımız şu anında farkında olmamız gerekiyor. Hayatın getirdiği zorluklar normaldir. Ancak bu zorlukların içinde kaybolmak bizim seçimimizdir. Anı yaşamak demek bu zorlukları aşmanın yollarını bulmak ve hayatın tadını çıkarmaktır. Peki anı nasıl yaşayacağız? Bunu başarmak için farkındalığımızı arttırmamız gerekiyor. İlk olarak kendimizin farkında olmalıyız. Hayatımızı analiz etmek hem zihinsel hem de duygusal bir temizlik yapmaktan geçer. Öncelikle kendimizi, sonra da ailemizi, sosyal çevremizi ve yaşadığımız olayları anlamalıyız. Hangi konularda iyi olduğumuzu, hangi alanlarda eksik kaldığımızı fark etmek bize büyük bir güç kazandırır. İşte bu farkındalık yolculuğu anı yaşamanın en önemli adımıdır. Farkındalık aynı zamanda hayatımızdaki mevcut olanakları da görmemizi sağlar.
Elimizde ne var? Hangi fırsatlara sahibiz? Ve bunları en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz? Bu sorulara vereceğimiz cevaplar yaşam kalitemizi doğrudan etkiler. Sürekli olarak geçmişte takılı kalıp geleceğin kaygılarıyla boğuşmak yerine bugünü nasıl daha verimli ve mutlu geçirebiliriz? İşte bu soruya odaklanmak anı yaşamamızın temelidir. Anı yaşamak, sorumsuzca hareket etmek ya da sadece eğlenmek demek değildir. Eğlenmek elbette hayatın bir parçasıdır. Ancak sorumluluklarımızı göz ardı ederek günü gün etmek, anı yaşamak anlamına da gelmez. Sadece o anki hazzı düşünüp geleceği hesaba katmamak bize fayda sağlamaz. Anı yaşarken aynı zamanda sorumluluklarımızın da farkında olmalıyız. Çünkü doğru zamanda doğru hareket etmek hayatımıza dengeyi kurmamızı sağlar. Peki ya bu dengeyi nasıl kuracağız? Bunun için harekete geçmek önemli mi? Çoğu zaman işlerimizi erteleriz. Bu da bize bir hareketsizlik ve yetersizlik duygusu kazandırır. Oysa harekete geçmek hayatımızdaki fırsatları yakalamanın ilk adımıdır. Bir hedefimiz varsa bunu ertelememeliyiz. Örneğin ders çalışmamız gerekiyorsa tam da o an harekete geçmelisiniz. Başarabileceğinize inanmalı ve adım atmalısınız. Çünkü fırsatlar her zaman karşımıza çıkmaz, geçtiğinde de bir daha geri dönmeyebilir. Çevrenize size yol gösterebilecek, fikir alışverişi yapabileceğiniz insanlar muhakkak ki olsun. Onların önerileriyle kendinizi geliştirin ama nihayetinde kendi kararlarınızı alabilin. Anı yaşamak hızlı ve aceleci kararlar almak anlamına gelmez. Ancak fırsatları kaçırmamak için de fazla ertelememek gerekir. Bu iki uç arasında bir denge kurabilmek hayatımızın başarısının anahtarıdır. Şimdi anı yaşamanın yanlış anlaşılan bir boyutuna daha değinmek istiyorum. Bazen anı yaşamak sadece eğlenmek ya da hayattan keyif olarak da algılayabiliyoruz. Ancak bu yanılgıya düşmemeliyiz. Anı yaşamak sadece keyif odaklı bir bakış açısı kesinlikle değil. Aynı zamanda geleceğimizi planlarken bugünü en iyi şekilde değerlendirebilmek de anlamına gelir. O yüzden hayatımızdaki her adımı elimizden geldiğince belli bir bilinç oranında atmalı, hareketlerimizin sonuçlarını da düşünmeli ve değerlendirmeliyiz. Anı yaşamak bize neler kazandırır? Bu soruya verebileceğimiz daha tabii ki birçok cevap var. Öncelikli olarak hayata daha pozitif bakmamızı sağlar. Yaşam motivasyonumuzu arttırır ve hayattan daha fazla zevk alırız. Anın kıymetini bilmek, günlük yaşamdaki küçük mutlulukları fark etmemizi sağlar. Her zaman büyük olaylar ya da başarılar aramadan küçük anların değerlerini bilerek de mutlu olabiliriz.
Ayrıca sürekli geçmişteki olumsuzluklara ya da gelecekteki belirsizliklere, yani her ikisinin arasında takılı kalmanın da odaklanmanın da yarattığı bir stres vardır. Bunu azaltabiliriz. Anı yaşayan insanlar bu iki uç arasında gidip gelmez, tam olarak da o anda kalır ve hayatın tadını çıkarır. Ayrıca anı yaşamak problem çözme becerilerimizi de geliştirir. Hayatın getirdiği zorluklara karşı daha dirençli oluruz ve karşılaştığımız sorunlara daha pratik çözümler de bulabiliriz. Anı yaşamak bize farkındalık kazandırır, elimizdeki olanakları görüp bunları en iyi şekilde değerlendirebilmemizi sağlar. Peki anı yaşamak için başka neler yapabiliriz? İlk olarak hedeflerimize doğru büyük ya da küçük demeden bir adım atmalıyız. Tıpkı bir arabayı kullanmaya başlamak için önce kontağı çevirip ardından gaza basmamız gerektiği gibi her adım bir sonraki adımı getirir ve bizi hedefe doğru götürür. Anı yaşamak demek geçmişin olumsuzluklarına ya da geleceğin kaygılarına takılmadan bugünü en iyi şekilde değerlendirebilmek demektir. Geçmişte yaşadığımız acıları, travmaları bırakın. Geçmişte size yapılan hatalardan kurtulun. Anne babanız ya da en güvendiğiniz kişiler bile size haksızlık yapmış olabilir. Ancak onların yanlışlarının da esiri olmayın. Affedin, geçmişi geride bırakın ve bugünü yeniden inşa edin. Hayat bize her gün yeni fırsatlar sunuyor. Ancak bu fırsatları fark edebilmek için duygusal ve zihinsel yüklerimizden de arınmamız gerekir. Geçmişin yükleriyle boğuşmadan yeni fırsatlara açık olmalıyız. Affetmek, bağışlamak ve önümüze bakabilmek anı yaşamanın temel taşlarından biridir. Son olarak şunu demek istiyorum. Anı yaşamak için psikolojik sağlamlığımızı güçlendirmeliyiz. Sabır, tevekkül ve metanet gibi bizim kendi özümüzde bulunan değerleri içselleştirdiğimizde hayatın getirdiği zorluklara karşı daha dirençli oluruz. Anı yaşamak sadece geçmişi bırakmak değil, aynı zamanda geleceği en iyi şekilde inşa etmek için bugünü değerlendirmek demektir. Anı yaşamak hayatımızı yeniden şekillendirme gücüdür. Geçmişin pişmanlıklarından, geleceğin kaygılarından kurtulup bugünü en verimli ve mutlu şekilde yaşamaya artık odaklanmalıyız. Haydi hep birlikte artık anın tadını çıkarabilelim ve yaşamımızın farkında olalım ve bilinçli bir şekilde hayatımızı sürdürelim. Bu bir türlü olumsuz düşüncelerden kurtulup önümüze bakamıyorsak, anı yaşayamıyorsak muhakkak ki bir destek almanızı da tavsiye ederim. Evet efendim. Birazdan sizlerle Aile ve Yaşam programında da tekrar birlikte olacağız. Aile Danışmanı Miyase Taşkıran ve Psikolog Mukadder Uz ile sizlerin dikkatini çekecek önemli bir konuyu konuşacağız. Lütfen ekranların başından ayrılmayın.